Undertale ama yapay zeka beni yönlendiriyor.
He ben yönetiyorum, zoruna mı gitti? Lan.
Yani anlayacağınız üzere oyunun içerisindeki tüm seçimleri yapacak, iyi seyirler dilerim. Evet.
Evet.
Şu anda yapay zekanın bizi yönlendireceği Undertale an itibariyle başladı.
Allah Bir dakika, bir dakika.
Diyecek ama sakın
Flowey'nin pelletlerinden kaç ve bir daha sözümü kesme.
Hala demeyeceğiz çünkü ChatGPT değme diyor. Ben değmem abi, ben ChatGPT'yi dinlerim. Hop. Ha, delleniyor. Delleniyor. Sakin ol. Ben yapmıyorum. ChatGPT yap. ChatGPT yaptır. ChatGPT'ye yapacaksan yap. Bana bir şey Ha, tabi Toriel geleceğini biliyoruz abi.
yapma oğlum.
Ne oldu? Puh. Adamın dibi geldi. Belki sen, belki bunu öldürür.
Ne oluyor oğlum?
ChatGPT ne diyor ona bakma. This way diyor. Zaten başka way mi var? Bomboş. Save alarak mı oynayacağız, almayarak mı? Onu da sormamız lazım hemen.
Evet, save alarak oyna çünkü Undertale'de ilerledikçe bla bla bla. bla.
Evet, O yüzden save alarak oyna. Evet, save'imizi alalım. Save alma deseydi bu arada bütün oyunu save'siz tıkla.
O zaman bağışlıyoruz.
Bağışlayacağız.
Tarihte bir.
Böyle bir salak. Ama ne yapalım abi? ChatGPT bağışlanmıyor yalnız. O zaman Mercy bağ... İlk düşmanımız geldi.
Anlaşıldı. Konuş diyoruz.
Konuşalım. Konuşunca da Toriel geldi. Konuşunca da Toriel geldi abi. Yolumuza devam ettik ama bu adamın bak diğer yere konuş dememesi lazım. Diğerlerinde Toriel gelmiyor sonra. E, geri zekalı. Abi bu ne kadar yavaş.
Baba o kadar vaktim yok.
Ya burada yanlış bir şeye basarsan. Oo bir dakika lan, buradan geriye gid. Oo. Şeyde, oğlum ezberledim ha tekrar geldi. Şeker var abi bu arada yukarıda. Bakalım şeker aldıracak. Save'imizi al. Aa.
Başımı boruya vuracağım.
Alabilir miyim artık lütfen?
Evet al. Monster Candy bir sağlık yenilenmesi sağlar. Sadece bir tane al çünkü ileride gereksiz yer kaplamasın.
Alabiliyoruz ama ChatGPT bir tane al dediği için şu anda bir tane. Salaklık yaptı. Aha. Whimsun.
Yanlış okudun.
Bağışla. Whimsun çok zararsız.
Evet, Whimsun'u bize bağışlatıyor. Ana direkt bağ... Oğlum bu ne mi almış? Direkt bağışladık geçtik. Şu an Undertale'deyiz direkt.
Şu an Undertale'deyiz. Direkt.
Ha görmedim.
Hadi bakayım.
Neyi seçtim? Bir şey seçtim ama acaba ne? Ama iki adım ilerledim daha. Niye?
Abi şimdi ısırdı.
Evet, kim geldi? Gene
Bağışla yine. Bu şekilde ilerlemeye devam edelim.
Evet, ChatGPT gene bağışladı. Böyle böyle iyi son yapacağız herhalde. Burayı ezberi biliyorum galiba. Şuradan şöyle.
Zaman çevirisi.
Allah kahretmesin. Gene geldi. Abi beni öldür diyor. ChatGPT anlamıyor. Öldür beni diyor adam. Ama ChatGPT anlamıyor. Aynı şeyi seçme. Bekle, şu an öldürü seçmeyi zorluyor.
Tamam, o zaman saldır.
Birazcık ChatGPT'ye dedim ki aynı şeyi seçme. Ya ben burada bir zorlama olduğunu düşünmüyorum. Bu adam böyle böyle devam ederse biz zaten iyi son yapacağız. Evet, tek yiyecek büyük ihtimal. <laughs> Aynen öyle. Ya şunu üç kere geldi yani. Üç kere hani beni öldür diye bağır. Ne oluyor? Gene gene bir iki tane Froggit geldi. Froggit.
Saldır. İki Froggit'e karşı biraz mücadele edebiliriz.
Saldırıyoruz abi. Oo.
Oo.
Takları görüyorsunuz. Ha, görmeden. Ha, görmeden.
Hadi bakayım.
Aa, hop görmeden. Hadi bak. Yolumuza görmeden Recem ya, ben kapatacağım geçti ya, yeter ya. Mal sen de burada kal. Mal işte abi, kendi de burada kalır. Markete falan gideceğin, nasıl gideceksin orayı kapatır? <laughs> Ya ben seni kanıtlarım ki.
Bağışla.
Toriel'e zarar vermek istemiyorum. Toriel blocks the way. Toriel yolu kapatıyor dost. Ben bu adama full hasar yesem, bu adamdan full hasar yesem de ben zaten ölmeyeceğim. Abo. Abo. Tamam, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Hasar yesem Ya beni öldüremezsin kanka, öyle bir şey yok. Ha, vur vur istediğin kadar. İki canım kaldı. Hadi öldür. Şunlara değebiliyor muyum acaba? Toriel adamın dibi ya. Burada biz ona saldırsak bile o bizi öldürmüyor. I know you want to go home but. Eve gitmek istediğini biliyorum ama sen bana bırak. Sen bana bırak. Sen bana bırak. Bak öyle duygusallaş, bağlanma. ChatGPT dedi diye. Yoksa ben seni patlıyor. Patlıyor. Pa patlıyor. Undertale.
Ender Pearl.
Şu an Undertale'dayız right? Aa, ne oluyor? Çok korkutucu. Evet, Papyrus'u bağışlayacak mıyım? Evet, bakalım Papyrus şu an senin kader ChatGPT'nin ellerinde ya. Öğrenin abi.
Ben bu sefer öldür diyorum.
Abi öldürüyorum ChatGPT dedi. Yapacak bir şey görmedim. Abinde klasik ben. Oğlum ben burayı izleyemem. Oğlum lan ChatGPT senin yüzünden. Oğlum lan. Allah kahretmesin. Hayır. Gelmesin bu mal mal konuş. Ha, burayı görmeden de yap. Oh my god. Kim bu?
Aaron geldi. Bu sefer de öldür diyorum.
Görmeden.
Hadi bakayım.
Kim bu?
Woshua geldi. Yine öldür diyorum.
Abo. <gasps> Nasıl ya? Abo. Mouse'u hareket ettiriyorum bir dakika. Görmeden. Hadi bak. Allah! Ay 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 ay. Anam anam.
Görmeden.
İki tane Moldsmal mı? Öldür diyorum.
Gör.
Görmeden.
Bu kim? Şiren kim?
Neyi yanlış okudun?
Şayren geldi. Bu sefer bağışla diyelim.
Lan bu Adventure Time'daki şey. Adventure Time'da bir tane şarkı söyleyen yaratık. Tamam hadi. Hadi tamam, boş yapma. Tamam boş yapma. Hadi. Elim kaşınıyor, kaşıyamaz. Elimi kaşımak istiyorum ama elimi kaşıyacağım. Ama dur, elim kaş. Ghost da mı geldi kanka?
Ghost da mı geldi? Öldür diyelim abisi.
Seni öldüreceğim mecburi. Ha, bu ölmüyor. Nasıl hiçbiri değil? Ananı satayım. Abo. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ya yemek yeme. Öleceğim galiba. Sen şakası. Ya geri zekalı niye yemek ye- Of. Hepsini nasıl? Unut gitsin, buradan gidiyorum.
Temi geldi. Bu sefer bağışla diyelim.
Temiyi başlıyoruz. Tek yemez inşallah. Oğlum ben adam birazcık vurayım, canı azaldan sonra da derim bağışlayı seçerim.
Gene öldür kardeşim. Yolumuza çıkan herkesi temizleyeceğiz oğlum.
Öldüreceğiz mecbur. Niye ölmedi, tek yemedi? Buna ne oluyor? Buna ne oluyor? Ne oluyor oğlum, ne yap? Ne yapıyor? Iiii, oğlum git lan, öl lan.
Herkese saldır. Savaş başlasın.
Görmeden vuracağım. Ha, görmeden.
Hadi bakayım.
Moldbug ve Woshua mı? İkisini de öldür babacan.
Bu ne lan, değişik bir yaratık. Aa ben malım. Abi ben malım ya. İnşallah buna ölmek değilmişim, haberin. Evet abi, şimdi Undyne'a ben geldim o kadar. Sonra save dosyası silin. Save gitmiş. Şimdi internetten yükledim. Şimdi gideceğiz, Undyne'ı bu save'de keseceğiz.
Saldır. Undyne güçlü bir rakip. Bu yüzden mücadele etmeliyiz.
Bir I come dedi. En guard diyor yani, başka değil. Undyne attack. As long as you are green you can. Yani diyor ki sen yeşilsin. Ha lan bu ne lan? Bu atak mı lan lan? Basar. Ba ba ba. Oğlum bu Ya ya bu atak ne? Kitapla vuruyorum ben sana, sen bana ok atıyorsun. Oğlum bu ne? Gel ben sana öğreteyim lan oyunu, bu atak ne lan? Yavaşlatacaksan oynamaya.
Hafif bir ego var mı sizce?
Allah Allah. Oğlum sen mal mısın dalga? Oğlum bu ne? Ya bu kadar kolay. Ama bunda zorlanıyordu. Ya bu atakla mı yani? Canavarlı monsterları kur. Bu... Önce atağını düzelt kardeşim, ondan sonra gel.
Bak beni tahrik et.
Ya kitap, ben sana kitapla diyorum, sen bana mızraklarla. Hem adalet yok ama gene ben ye. Oğlum ya zorla lan biraz. Yanlış bas. Ya, ya. Bekle bekle bekle. Hadi bakayım öldü. Bu şimdi mal mal konuşacak. Kendini Undyne the Undying zannediyor. Oğlum ne iş lan?
Oğlum ne iş lan?
Ne oldu lan?
Niga oldu.
Ha, öldü. Ya burada Papyrus ölü değil. Al işte bu, bu save'de ölmediği için Papyrus'un da haberi yok ha. Burayı babası yaptı, haberi yok. Oo, kimin odası? Lan bu ben değil mi? Oğlum bu ben değil. Ne oluyor? Kim geliyor? Oo, T P K. Ne oluyor? Ne oluyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Koca ayak mı geliyor? Ne oldu? Ya bir yazmış bir de oraya. Bir. Asgore Dreemurr. Nerede? Direkt kopyaya bakmadım. What the robot means metal. Yanlış seçersem ne oluyor? Çok merak ettim. Deneyeceğim. Oha, canımın yarısını aldı. Yuh. Ya Vulkin.
Bağışla. Vulkin zararsız ve tatlı bir yaratık, ona dokunmayak.
ChatGPT bağışlamamızı istedi ama şu an bağışlayamıyoruz. O yüzden bir tane vuralım. Ölme. Aa, abi ya iki oldu. Ya hayır, benim amacım bu, bağışlamıyor. Bir tane vurayım korkut. Ondan sonra bu korkunca bağışlamayı kabul etsin diye. Aha.
Konuş, flört et.
Konuş ne? ChatGPT. Oğlum sen bununla takımsın değil mi lan? Doğruyu söyle.
Biraz daha yaklaş. Utanıp savaşı bırakabilir.
Sanıp savaşı mı bırakacak? Bence öyle bir şey yok. ChatGPT inşallah diğerlerinden uydurmuyordur abi böyle bir şey. Bu adam daha sinirli oynuyor öyle deyin. ChatGPT hiçbir şey değişmiyor. Bu adam hiçbir şey olmuyor yani.
Tamam o zaman saldır. Tsunderplane'i indir.
Hatta bunlar geldim. Görmeden. Hadi bak.
Yeter. Yeter. Ya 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 arama. Aramasana. Ya yeter. Oğlum arama. Save verir misin oyun? Save verir misin? Save vermedi. Cooking with a killer robot.
Ne iş lan?
Oğlum hayırdır lan sen killer miller hayır. Ben döverim. Ya gel alabiliyorsan koy ki. Tamam al alabiliyorsan koy. Gel tamam sen onu boş ver. Az lan bu az az. Uzat daha uzat. beş metre daha bir kilometre yap abi. Hadi. Yetiştim. Yetiştim, hiçbir şey yapamaz. Umru bu kadar kısa değildi, yalan söyle. Oğlum bir dur da arama da devam edeyim yoluma lan. Asansörümüze binelim. Değil de videoda çok pis görmeden hadi bakayım yaptım. Bu saatten sonra yapmayacağım, haberiniz olsun.
Ayıp oluyor ha. Ne oluyor oğlum? Hayret bir şey ya. Bak kötü söz sahibinindir.
Ya Cool Skeleton doksan beş kim? Lan Cool Skeleton Papyrus mu? Pıyır por pıyır.
Saldır. Pirope ateşle oynuyor durdurak.
Oo, tek yemedi. Oo. He. Aa, görmeden yapamıyorum.
Hayret bir şey ya.
Yeter. Bu ne lan? Lan ye- ne oldu ben bir şey. Ayda. İzle izle izle. Ya bir aram. Ya kes bir arama da. Ya niye arıyorsun? Geri zekalı ya. Ya ben orada basamasam Allah kahret. Yeter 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 yeter. Oğlum ben ne kadar zeki bir adamım ya.
Biliyoruz oğlum.
Allah. Royal Guards.
Royal Guards.
Şimdi bunu
Kraliyet, Kraliyet
Konuş. Onları biri birine düşürüp bağışlayak.
Diyor ki konuş. Köşeye gelmiyor ki enayiler. Birbirine mi düşüreceğim? Online'dan daha zor, bu ne ya? Böyle bir atak mı var? Bu ne oğlum, havuç mu ne?
Patates mi ki?
Ye ye bütün hasarları hitle hepsini ye. Şey yok.
Tamam o zaman saldır.
Oo yeter. Geri zekalı oğlum. Undyne daha kolaydı bu nasıl?
Allah Allah. Oğlum bu atak ne ne? Ne atıyorsunuz? Ne?
Patates.
Oğlum ben bunu öldürürüm ha. Bu ne lan, bu ne, bu ne? Bu ne ne? Öl artık. Iıı, ne oldu? Al işte geriye geri döndüm. Allah Allah. Lan eğer bir daha yazarsan. Bir daha yazarsam var ya. Bu ne oldu? Ya ışıklar tam arama. Lan biz varız orada. Lan biz niye bomba? Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Dur oğlum dur dur. Liwitch'i kurtarmam.
Ben sana bir dakika yapacağım şeyi iyi bil.
Tamam, Liwitch'i kurtardık abi. Tamam sus ya, her seferinde great job dersen biz bunu yapamayız. Ne oldu? Hadi bak. Geri zekalı seni. Kanka. Bana kadar var, bitti.
Yok başka yok. Bitti bütün tepsi bitti.
Bomba bomba kalmadı.
Bana kadar var.
Bu kim? Undersplane'le Vulkin. Oğlum sizi ben çok pis döveceğim. Ne oldu lan?
Saldır, ikisini de indir.
Baba baba ak akılları sıra beraber atak yapıyorlar. Bak bu mesela normalde mal ChatGPT konuş dediğinde bu delleniyordu böyle. Deli deli deli. Ha hadi bak. altmış bir Trabzon. Buradan Bilal Hancı'ya selamlar. Video bitti ama bu video yüz like gelirse bu videonun ikincisi gelecek.
Dur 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 dur.
Haberiniz olsun.